Bunu gündeme getirmeden geçmeyi
yirmi dört Nisan'ı unutturacak bir görüşme olmasını umuyorum demiştiniz. Bu konu gündeme geldi mi?
Hamdolsun hiç gündeme gelmedi. Neymiş? Millet açmış.
Acım ya.
Aç olarak dolaşanları buyurun siz de doyuruverin.
Koli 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 diye ağlayanlara.
FIFA yirmi bir, Pepsi.
Suda ateş yanmaz. Recep Tayyip Erdoğan'dan da Cumhurbaşkanı olmaz. Toplumu kamplara ayırandan Cumhurbaşkanı olmaz. Teröristlere kucak açandan, rüşvetçilere ve hırsızlara kol kanat gerenden Cumhurbaşkanı olmaz. Kişisel hak ve hürriyetleri budayandan Cumhurbaşkanı olmaz. Milleti otuz altıya ayırma hedefinde olandan Cumhurbaşkanı olmaz. Milliyetçiliği ayaklar altına alan bir inkarcıdan Türkiye Cumhurbaşkanı olmaz, olamaz. iki bin yirmi üçte Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır.